Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte Mc Creator'da muz yapmayı öğreneceğiz. Sadece muz değil, bütün yemekler oldu. Her neyse. Ben size muz yapmayı öğreteceğim. Muz. Ya şimdiden muz geldi. Ben tekstürünü kayıt dışı ayarladım. Hiç benzemeyebilir ama siz takmayın. F. Muz. Tekstürümüz bu. Hiç benzememiş değil mi muza? Ama siz takılmayın ona. Onu biz sonra düzeltiriz. Her neyse. Elinize alınabilecek stack sayısı 60 alabilirim sadece elimize. Nutrient value, yani kaç tane açlık barı doldursun? 5,5 doyursun. Saturation neydi ya? Ha bakın ne kadar hızlı yiyebilirsiniz. 0.2 diyelim buna, çok uzun. Item eating result. Dur bir dakika. Bekleyin. Ha. Neyse, eating speed bunu 29 yapalım. Item animation eat olsun yani. Triggers. Ben food eating buraları sonra ayarlayacağız. Buraları şimdi ayarlamayacağız ama sonra ayarlayacağız. Yani şimdi ayarlayacağız. Şimdi muzun kabuğunu yapacağım. Bunu da item olarak yapacağım. Muz kabuğu. Muz kabuğu. Ha tabii şey kullanmıyoruz. Ha, şey de kullanmıyoruz değil mi? Kabuğu. Kabuğu birleşik. Kabuğu. Böyle ben bütün ekranı sarıya boyayacağım yani muz. Aslında böyle şöyle bir şey yapalım. Şöyle yapalım. Aslında ben yine aynı tekstürü kullansak pek bir sıkıntı olmaz. Yani hemen burada profesyonel bir mod yapayım. Normalde kayıtta olmasaydı ben bunu bayağı uğraşırım tekstürünü. Ben kayıttayız. Bunu ben food'a koyacağım. Tools değil, food. Tools değil, food dedim. Food, food, food. Oyunda görünen adı muz kabuğu. Rarity'yi rare yapacağım. Yani rarity diyor. Ben de rare yapacağım. Yani sırf gıcına.
46. Enchantability. <laughs> Can destroy any block? No. Tamam. Tamam, boş verin bunu. Inventory triggers. Neyse, şimdi bunu yapmayacağız. Şimdi muzun içini açıyorum. Buradan triggers diyorum. Then food eaten. Create procedure. Bekle, gelsin prosedürümüz. Geliyor. Hı, gelmiş, ben görmüştüm. Item procedures. Convert. Ege. Neredeydi o? Ya give neredeydi ya? Entity Data da mıydı? Entity Management. He. Fizz has değil. Dur. He, bu. Eli ne? Ha, yok. Bu değildi ya. Neydi? Add. Ha, bu. Add. Add değil. Tamam, buldum buldum. Şimdi muz kabuğu bu mu? Muz kabuğu add. Muz kabuğunu ver. Ama iki tane versin. Tamam, bu kadar. Save mod element. Save mod element. <laughs> Şimdi biz bu muz kabuğunu daha daha ne yapabilelim? Muz kabuğundan ne olabilir? Muz kabuğundan titanyum yapmak mantıklı mı? Gerçek hayatta bence yapamayız onu. Şimdi 5 muz kabuğunu, dur. Bir muz kabuğu bir titanyum ingot. Ingot değil, parçacığı etsin. Tamam, ben parçacık yapalım şöyle.
Titanyum. Titanyum parçası. Şöyle bir ingot çizelim. Şurada bakın. Template'den burada ingot şeyleri olması gerekir. Burada bir ingot'ın tekstürü vardı. Ben hatırlıyorum yani. Yoksa da ben görmemişimdir. Tamam mı? Yorumlara yazmayın. Eren sen görmedin. Yani sen görmedin diye Eren'i ben kafadan sallamaz. Yok. Yok öyle bir şey. You're gonna be... Ay. Ya üf. Ha. Bakın ya o değil ya. Ha. Bakın şu. Create diyorum. Ha geldi bakın. Burada şimdi bu boya işlemimizi. Dur bekleyin. Bunun üzerine tıklıyorum. Ve rengimi benim şu koyu fümeli titanyum rengimi yapıyorum. And brightness. Şunu bir güzel bir darklatsana. Ha şöyle. Şöyle bir dark havası gelsin değil mi? Titanyum. Y yazalım yani. Zaten burada adı hiç önemli değil. Ya, select. Common değil. Rare. Inventory falan. Triggers, triggers. Properties'le birazcık oynayacağım. Titanyum parçası. Şimdi ben bunu eritince bana o titanyum parçasını vermesini istiyorum. Recipe oluşturacağım. Kabuk. Crafting değil, smelting. Önce 20 XP versin. Muz kabuğu değil, yok. Bu muz food. Muz kabuğunu alacağız biz. Sonra bunu yapıyorsun. Bana bunun titanyum parçasını veriyor.
Nasıl ama? 20 XP vermesin, 2 XP versin. Ya da yok. 12 XP versin. Bakın bu şekilde ben ne yaptım bu bölümde? Aldım, durun. Ve şimdi bu titanyum parçalarını şeyde çevirmemiz gerekiyor. Titanyum ingot'a. Titanyum RCP. Bu craft'ta. Ama bunu pek kişinin kullanacağını zannetmiyorum. Ama yapalım. Bunu böyle koyunca bize 2 tane titanyum ingot versin. Save mod element diyorum. Bir şey ayarlayacağım. Titanyum ingot koyunca bana o şey versin. Her neyse onu da ayarlayalım hemen. Titanyum RCP 2. Tam ortaya. Şundan koyacağız. Nereye koyarsan koy çalışsın. Tamam. Şimdi bizim böyle bir dur. Daha muzun yapılışı yok. Muzun yapılışında yarın ekleyeceğiz. Yani ne diyeyim? Yani sonraki bölümde ekleyeceğiz. Sonraki bölümün gelmesi için like atın. Ve kanalıma abone olun. Lütfen. Şimdi ben aklınızı umarak bu videoyu bitiriyorum. Evet, görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.